Bugün yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Ee, kardeşim Enes de oyunda. Şu an daha gördüğünüz gibi hiçbir şeye dokunmadım. Yeni sezon. Evet arkadaşlar. Şöyle. Evet.
Arkadaşlar benim bir sürü paracığım var.
Bütün her şeyimi almak istiyorum arkadaşlar.
Paracıklar gel.
Sünger Bob şehrimiz o kadar güzel ki yani.
Evet arkadaşlar.
Üçlü hesaplaşma diye bir oyunun gelmesi gerçekten çok güzel oldu. Şu an arkadaşlar buraya girelim. Çok güzel arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Tövbe tövbe.
Niye öyle dedin?
<laughs> Çünkü aynı şeyler yapıyor.
Yok, kötü şeyler yapmıyorum bir kere.
Sıkıntı ama.
Görevler. Sünger Bob, kare pantolon.
Evet arkadaşlar. Sünger Bob karabalda.
Yengeç restoranımızdan paralarımızı alıyoruz.
Ben de bir sürü para ver. Mamiler geldi. Mamiler, mami. Mami, mami oyunu. Bu.
Onur Bilge'den daha önce e, bunları görmüştüm arkadaşlar. Paralarımızı toplayalım. Ücretsiz güç yemeği. Oo, güç yemeği mükemmel aga. Evet. Spatula geldi.
Bana da baloncuk geldi ya.
Spatula aga mükemmel bir şey.
Of.
Ay.
Arkadaşlar ya. Arkadaşlar bana da baloncuk geldi ama bir şey olmaz. Patrick göründü orada da. Patrick.
Patrick onun adı. Patrick.
Patrick işte. Patrick. Arkadaşlar.
Patrick değil. Patrick. Patrick.
İşte arkadaşlar ben Patrick Patrick'in adını pek bilemediğim için oraya gidiyorum. Hoppala. Arkadaşlar Allah öleceğim öleceğim abi. Öleceğim.
Ben e, Edgar'a kullanmak istiyorum.
Televizyon al. Ve kaç. Ve deniz bir deniz benim anamdır.
Tövbe tövbe.
<laughs>
Enes.
Evet arkadaşlar doğru söylüyorum.
Arkadaşlar e, evet. Şimdi az önce ufak bir aksaklık yaşadık. Şimdi geri döndüm. Sizin fark etmediğinizi biliyorum. Bin yengeç parası mükemmel arkadaşlar.
Bana da geldi ki.
Her gün bunları alırsam gerçekten o kadar zengin oluyorum ki.
Aynen.
Mükemmel. Mükemmel teklifler bunlar. iki bin beş yüz alsam mı acaba ya? Birinci gün.
Ee, arkadaşlar evet. Şimdi şöyle teklifleri bir gözden geçiriyorum. Arkadaşlar bu teklifi de çok güzel gördüm.
Aa, üç tane adam oluyor bu sefer.
Ama bilemedim ki.
Bu sefer üç tane adam oluyor.
sekiz yüz yirmi kredi de çok büyük bir ödül.
Arkadaşlar bu sefer üç tane adam oluyor.
Arkadaşlar neyse ben e, elmasımı yengeç parasından e, yana kullanmaya karar verdim. Yengeç parası alacağım. iki bin beş yüz.
İşte bu kadar.
Mükemmel. Tamam aga. Arkadaşlar e, şimdi gerçekten mükemmel olduğunu düşünüyorum.
Uf, çok iyi. yüz
Arkadaşlar şimdi ayrıca bir de karakterlere de bakalım.
Mo.
E, Sprout'u Mo ile değiştiriyorum.
Ben de Mo'lan değiştirdim e, şeyi. Mortis. Oy arkadaşlar. Bitti Mo, bit, bitti Mo, bitti. Narin narin paralar geliyor. Mo'lar geliyor. Mo'lar aşkına.
Spatula. Mükemmel arkadaşlar.
Arkadaşlar Mo'lar aşkına.
Çok beğendim şu baloncuk şeyini ya. Çok güzel şu baloncuk şeyinin karakter şeyi.
Evet arkadaşlar. Baloncukla bir şey yapabiliyor muyuz acaba?
Ama nefes aldıklarında bile baloncuk çıkartıyorlar. Edgar.
İçkay.
Hmm, mükemmel arkadaşlar. Arkadaşlar böyle videoların devamının gelmesi için lütfen abone olup like atmayı unutmayın.
Neymar.
Arkadaşlar abone olmak ücretsiz bir şey. Like atmak da öyle. Çekinmeyin. Alttan e, abone olun ve like atın. Zil tuşuna da basarak bize çok büyük destek olabilirsiniz ve zil tuşuna bastığınızda yepyeni videolarımızı anında görebilirsiniz. Evet. Şimdi e, bir şey mi alsam dükkandan? Şu Bay Yengeç'in dükkanından. Gerçekten çok iyi bir teklif. Dükkandaki teklife bin basar abi bu teklif var ya.
Arkadaşlar bende de böyle şey arkadaşlar bende de böyle Sünger Bob yapıştırması var.
Arkadaşlar gel. Arkadaşlar gerçekten bu dükkandaki o sekiz yüz yirmi kredi teklifine bin basar. Ben söyleyeyim yani sizlere.
Plankton'u çok seviyorum ya.
Evet arkadaşlar, Plankton'un arkadaşları da var o şeyler.
Minnacık bir şey.
Evet arkadaşlar, çok tatlı. Ama kötü birisi.
Hmm. Evet arkadaşlar. Ee, şu an dükkanımızda on bin yüz on yengeç parası var. on elmas geliyor. Mükemmel arkadaşlar.
Bım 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 bım. Arkadaşlar, Patrick'e bak be.
Ee,
Bım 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 bana vergi.
şimdi üçlü hesaplaşma oynamak istiyorum.
Spatula da varmış gerçekten. İki tane spatula var arkadaşlar.
Arkadaşlar şu paralı etkinliklerin gelmesi de gerçekten güzel oldu. Bu sayede yengeç parası da kazanabileceğiz. Üçlü hesaplaşma oynuyorum. Yanıma Enes'i çağıracağım. Ee, Enes bence bize yeter diyorum. Neden Enes davet reddet?
Bir şey yapıyorum.
Evet arkadaşlar, böyle videoların devamını e, Enes'in kanalında da görebilirsiniz.
O Sünger Bob evi.
Enes'in yeni bir kanalı var bildiğiniz gibi.
Evet arkadaşlar. Ama telif atmışlar.
Bir tane videosunu.
Evet. P K S.
Evet, bir tane oyun oynayacağım şimdi.
Sesten dolayı.
Ne oyn? Hangi karakterle oynasam? Sam'le oynayacağım. A few moments later. Birkaç dakika sonra. Hadi bismillah diyoruz. İlk oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Spatula gücü.
Spatula. Oğlum çok komik bir şey. Spatula mı var?
Evet, spatulam var bak. Etrafımda dönüyor. Sünger Bob'un et spatulası bu. Yengeç burger spatulası.
Onun neden süper gücünü kullanmıyor?
Süper gücüm zaten hep var.
Biliyorum. Gerçekten.
Hileci. Yani kim diye.
Sen çok güzel bir karakter.
Arkadaşlar üçlü hesaplaşmada gerçekten çok iyi oynuyoruz yani.
Evet arkadaşlar, çok güzel üçlü hesaplaşma.
Mükemmel bir şey arkadaşlar şu üçlü hesaplaşma.
Evet arkadaşlar, mükemmel. Arkadaşlar bazı ben hep baz olacağım. Ah, az önce bir tane Sam gördüm.
Gerçekten çok eğlenceliydi. Çok eğlendim.
Yüz yengeç parası.
Huu. İşte bu.
Destansı, destansı inanamıyorum.
Nasıl?
Yükselmez abi ya.
Olsun.
Şimdi diğer oyunları da test etmek istiyorum.
Uy, beş kredi. Ender'den beş kredi çıktı.
Çıkabilir abicim. Çok normal. Hı. Keşke yengeç parası verilen görev olsa. Supercell, beni duyuyorsan çabuk yengeç parası verilen görev getir. Şimdi deniz anası oynayacağım. Ee, bunu kimle yapsam? Bunu yine sen mi yapsam? Yok. Doug'la yapacağım. Doug'ın şeyini almışsınız. Evet. A few moments later. Birkaç dakika sonra. Arkadaşlar, e, şurada Şam Bucket, yani yem, yem kovası var. Şurada Sünger Bob'un anası ve şurada Squidward'ın evi. Şurada da Patrick'in kayası var.
Bu baba ne? Evet. Böyle bir kostümü vardı baba demin. Evet. Hatırlıyorum. Dü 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 dü.
Gerçekten böyle bir oyun çok iyi olmuş. Supercell'in aklına iyi gelmiş bu oyun. Sünger Bob küçükken gerçekten çok izlerdim. Güzel bir çizgi filmdi. Sünger Bob Kare Pantolon. Hu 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 hu. Hatta arkadaşlar geçen e, Sünger Bob güncellemesinin geleceğini duyduğumda çok sevindim. E, Sünger Bob yeniden izlemeye başladım.
Evet arkadaşlar.
Biz kazandık arkadaşlar.
Ben de izliyordum.
Galiba.
Ben de izliyordum arkadaşlar.
Nasıl yenilmişiz? Zafer diyor. Yenilgi diyor.
İşte bu kadar. Hepsi benim sayemde. Kesin ben yıldız oyuncuyum.
Çok kafa karıştırıcı ama gerçekten de mükemmel.
Nasıl? Neyse.
Oo, gene yüz para.
Evet arkadaşlar. Ee, Sünger Bob tanıtım videomuz bu kadardı.
Param oldu yüz para.
Beni izlediğiniz için teşekkürler. Gizem videolarımı da izlemeyi unutmayın.
Rica ederim.
Yepyeni hallere gelecek. O zaman ne dedi ne diyelim? Hoşça kalın.